Karlı havada kurt çobanın göz önünde koyunlara saldırdı ve sürünün içinde bir tane hayvan yakaladı ve adam şimdi müdahale ediyor. Kurt hala tuttuğu hayvanı bırakmıyor. Bakar mısınız ya? Bu içerik kurgu düşünüyorum. Keçinin yanına iki tane kurt salmışlar. Kurtun tepkisini görmek için. Arkadaşlar yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Ee, biz bugün evdeyiz. Yavruların son durumunu göstermek istedik. George'un yanındaki bir hayvan postu. Bir koyun postu. Bu sabah havalar çok soğuktu. Şu an donuyoruz. Şu yavru var ya, öyle yaramazlık peşinde. Çok aktif. Biraz önce bir tane kemik yerde buldu. Kemiği kemiriyordu. Muhtemelen kemik parçası hayvanın boğazına tıkandı ya da diş arasına girdi. Diş etine girmiş. Çıkarmaya çalışıyor. Biz şimdi müdahale etsek, çıkartırsak o gene yapar. Ama o kendisi çıkartırsa bir daha öyle yaramazlık yapmaz düşünüyorum. Bakacağız, eğer çıkartamıyorsa biraz sonra biz hayvanı tutup ve hayvanın ağzındaki kemiği çıkartırız. Evet arkadaşlar, on dakika sonra yavrular buraya geldiler. Şimdi ağacın içindeler. Bir çalının içine girmişler. Ben size dedim bu yavru e, yaramaz ve ayağı çukura giriyor. Çukurda çıkmaya, çıkmaya çalışıyor ve çıkıyor. Nasıl giriyorsa öyle de çıkıyor. Maşallah kedi de çok güzel yavru. Gel hele gel. Ee, ee. Arkadaşlar hayvanların yemini hazırlayalım. Biraz sonra koyunlar gelecekler. Hayvanlara kırmızı saman ve arpa veriyoruz. Önce kırmızı saman, saman üzerine arpa.
Ne yapalım? Averati. Evet abi gel. Zinet gel gel. Arkadaşlar, çadırları kurduğumuz yer burası.
Evet.
Böyle bir konumdayız. Ee, yukarı taraf köy.
Baba nereye gidiyor?
Şu tarafta da ayrı bir ev kalıyor. Orada bir ev yapmışlar. Orada elektrik vardı. Elektriği orada çadırlara çek- çekmeye çalışacağız. Böyle kablomuz var. Yanımda Zinet ve Arina var. Onlar da bana yardım ediyor bu sürede. Ben kabloyu döşerken onlar da yardım edecekler.
Evet.
Zinet ne yapıyorsun?
Ben
Sen ne için geldin? Bu içi hat. Ketara govera. Evet. Ben kablonun bir kısmını böyle kaldırdım. Diğer kısmını da Arina kaldırmış. İnşallah bizim kablomuz yetecektir. Biz şimdi elektrik e, kullanmıyoruz. Güneş paneli var.
Evet.
Telefonları ve powerbankleri güneş panelde dolduruyoruz. Ancak yetmiyor. Havalar sıcak olduğu günler, güneşli günlerde iş görüyor. Panelin aküsü doluyor. Ancak böyle bulutlu, yağmurlu, soğuk günlerde bilirsiniz e, panel pek iş görmez. Ha? Evet arkadaşlar. Elektrik kablosu yapmaz. Zinet. E, kablo buradaymış.
Evet.
Biz burada yavaş yavaş e, döşemeye başlayalım. Arina, sen o, o kuyruğu yere bırak. E, kamerayı tut. İyi tutmaya çalış.
Tamam.
Zinet, o kafayı yere atsana. Böyle bırak yere. Zinet.
Ha.
Bir gelsene.
Tamam. Tamam. Ben de. Ben de.
Çok karışık. Çok karışık. Bu kabloyu kim topladı?
Bilmem.
Ama kim kim topladıysa gerçekten çok
Baba. Çok acayip toplamış.
çok berbat toplamışlar ya. Böyle kablo toplama şekli olan olur mu?
Baba.
E, nasıl Zinet?
Baba toplamış.
Baba mı topladı?
Evet.
İyi toplayamamış. Çok yanlış yapmış baksana. Bütün kafaları biz şimdi biraz düzelttik.
Canım, canım nerede?
Ne oluyor?
Diye canım ne Leylona.
Leylan? Leylan ne anlama gelir? Gel gel, sen orada ne duruyorsun? Gel.
Gel. Hadi gel. Orada taşı. Gel gel.
Ya. Ay.
Zine, Zine sen ne yapıyorsun? Düşeceksin. Nasıl?
Nasıl?
Düşersin düşersin. De bir verdi.
Anladım.
Çavana ke verdi.
Oy.
Ama te verdi tut albi. De bir cat kedim verdi. Arina.
Ha.
Video kayıt. Kayda devam ediyor mu kamera?
Evet. Buyum diye بلا جالونا ميتبي اليوم تجيب له هذا ميتبي.
Bu çavana.
Bir. أنا عايزة Bir bir.
Ha. Getir Arina. Kamerayı bu tarafa getirsene.
Bu tarafa.
Gel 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 kamerayı getir, kamerayı getir. Bırak bırak. Yere bırak onu. Bırak bırak bırak. Arkadaşlar e, kablomuz oradan bu tarafa kadar geldi. E, şimdi çadırların orasına ineceğiz. Orada daha fazla kablo vardı. Daha çok kablo vardı. Oraya bıraktığımız kabloyu getireceğiz ve bu kafaya birleştireceğiz. Ve buradan devam edip çadırların önüne yavaş yavaş döşemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar böyle bir kablo evde getirdik. Şimdi bunu e, diğerine aktaracağız ve çadırların orasına götürmeye çalışacağız. Bir de aklımda böyle bir soru işareti var. Kablo ince. Acaba oradan çadıra elektrik aktarır mı? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Evet.
Zinet ne kadar kırmızı olmuş.
Zinet kırmızı mı? Zinet bakayım. Evet.
Şurası gözü kırmızı.
Evet çok kırmızı oldu. Ee, Arina.
Ha.
Sen e, kamerayı gene tut.
Ha.
Sen böyle videoyu videoyu çekmeye devam et.
Şu araba şimdi.
Şey, e, Zinet sen burası Zinet sen bu kafayı tutsana.
Abi yani.
Evet.
İşte dikkat. Ya ya am tişte bana wala ha.
E, Arina sen yavaş yavaş gel. Zinet orada dursun.
Ha. Gözü ne?
Zinet sen gelme. Gel.
Ee, Arina, sence bu kabloyu düşersek elektrik sıkıntı yaratır mı?
Hmm, bilmiyorum.
İnşallah sıkıntı yaratmaz.
Evet inşallah.
İnşallah gene uğraşmayız.
Evet.
O panel olmuyor ya. Vallahi olmuyor.
Ha, aa, ben geç ana. Ne işte? İşte, işte, işte ana.
Ne?
İşte kanı tane.
Bu araba mı?
Ha. Evet.
Ee,
Ama kadar çok iyi.
ben ne mi yapıyorum? Ben kabloyu çekmeye çalışıyorum Zinet. Arina görüntüyü güzel çek, tamam.
Tamam. Ben görüntünü çok güzel çekerim.
Ne yapıyorsun?
Ben görüntü var ya, ben çok güzel çekiyorum.
He. Ben de zaten sana inanarak kamerayı senin eline verdim. Sen daha çok şey yapabiliyorsun. Daha çok güzel çekiyorsun değil mi?
Evet.
Sen Zinet'ten çok iyi çektiği için ben kamerayı sana verdim. Dedim sen kamerayı tut. Oo, eğer sen iyi çekmeseydin e, kamerayı vermeyecektim.
Evet. Zinet nerede?
Anlamadın?
Ben dedim Zinet yukarı orada kal. Zeka bir yere bakıp bak şimdi.
Arina,
Hı.
e, getirdiğimiz parçayı da buraya birleştirelim.
Evet. Burada çok hava geliyor.
Şey yapsan, sen kamerayı çok oynatıyorsun. Kamerayı çok oynatıyorsun. E, görüntü çekerken dikkat et, oynamasın. Olur mu? Tamam. Dikkat.
Dikkat et. Zinet. Ha. İyi misin?
Ben iyiyim. Sen de iyi misin?
Evet.
Bizim koyunların arkasında ise eşekle geliyor. İsa'nın on metre gerisinde başka bir koyun sürüsü. Aynı tarafa gidiyoruz. Demir aşağıda hayvanların kanadında süzülmeye devam ediyor. Evet, şu tarafta başka bir çoban, başka bir koyun sürüsü. Muhtemelen o da bizim tarafa geliyor. Bugün mıntıka biraz kalabalık olacak. Çobanlıkta koyunlar, koyun sürüleri birbirine yanaşınca e, biraz zorluğu çok oluyor. Biraz yükü ağırlaşıyor. Çünkü hayvanlar e, birbirinin sürüsüne gidiyor. Ve işin diğer kötü tarafı, e, mesela böyle gitmek istiyorsun. Önünde başka birisi var. Geçemiyorsun. Bu da kötü. E, bir diğer kötü tarafı, e, çay yapacağım diyorsun. Gene çayı yapmaktan e, işin zorlaşıyor. Hayvanları bırakıyorsun. E, ileride başka bir koyun sürüsü, solda sağda başka hayvanlar. Öyle de olmuyor. Hayvanları bıraktın mı birbirine girer. Ve hayvanların başını boş bıraktın mı zaten hiç olmaz. Yani siz e, kaldığınız mıntıkada, bölgede hayvan besliyorsunuz ve bölgenizde çok fazla koyun sürüsü var. Elinden geldikçe hiç e, komşu ya da yabancı sürüye hayvanlarını yaklaştırma. Böyle uzun mesafe, kilometre mesafe olsun arada. En iyisi odur. Benim bir huyum var. Örnek böyle gitmek istiyorum. Karşıda bir koyun sürüsü var. Hemen çeviriyorum yönü başka tarafa. Demir. Demir. Bazı e, bazı arkadaşlar bu videoyu izleyen belki bazı arkadaşlar yanlış anlar da. Biz şu an burada üç sürü, üç e, koyun sürüsü var. E, otlar her tarafta bittiği için hepimiz şu dağın tepesine, o sırtlara gitmek zorundayız. Hayvanlar oraya gitmese acıkacaklar, aç kalacaklar. E, daha, daha erken şimdi akşamları hayvanlara yem de vermiyoruz. Anaç olanlara, yavrusu olan, e, kuzusu var olan hayvanlara yem veriyoruz. Ancak yavrusu olmayana henüz yem vermiyoruz. Şimdilik ot var. Böyle buralarda ot azalmış ancak karşıdaki dağlarda orada daha ot çok var.
Yani üçümüz de o tarafa gitmek zorundayız. Ama oraya gittikçe tabii orası şeydir. Biraz geniş alan. Ayrı ayrı taraflara gidebiliriz. Öyle şansımız oluyor. Arkadaşlar güneş doğmuştu. Güneş bizi ısıtıyordu. Ve şimdi böyle bir yere indik. Burası gölge, yerler buz ve burası çok soğuk. Vadi içinde yarım saat dursam elim titremeye başlar. Domates gibi kırmızı olurum muhtemelen. Çünkü çok soğuk. Hareket etmeliyiz ve kan dolaşımı ee, aşırı fazla yerinde oynamalı ve hareket etmeli. Kan dursa ruhumuz da yavaş yavaş teslim olmaya başlayacak. Çok soğuk. Hayvanlar da üşüyecekler. Tabii biz hayvanları bu soğuk alanda otarmayacağız. Biz yolumuza devam edip şu sırtın üst taraflarına e, giriş yapmaya çalışacağız. Burası çok soğuk. Derin dondurucunun içi gibi. Demir, ben üşüyorum. Peki sen? Ama sen çok aktifsin. O yüzden sen öyle erken de üşümezsin. İrademe inanırsam böyle bu taşın üzerinde sekiz saat bekleyeceğim. Özgüvenliysem sekiz saat ben burada böyle beklerim. Heykel gibi. dört gün önce hava fırtınalıydı. Çok yağmur vardı. İsa ile birlikte koyunları bu yönden götürmek istedik. Bu vadinin içine düştük. İçerisi derin olduğu için her iki dağ yüksek kalıyordu. Biz çukurdaydık. Fırtına böyle geliyordu. Şu dağa vuruyordu ve üzerimize gelemiyordu. Bu sırtlar bizi rüzgarda, fırtınada koruyordu. Güzel bir gün geçirdik orada. Biz o gün sabahı buradan gidecektik. Baktım hava çok fırtınalı. İsa, biz hayvanları yukarıya çıkartırsak bu, bu fırtına bizi ve koyunları mahveder. Neyse İsa beni dinledi. Biz vadiye indik. İlerlemeye devam ettik. Hatta vadinin hemen sağında bir mağara da gördük. Mağaranın içine giriş yaptık ve mağaranın içini de size göstermeye çalıştım. Bizim arkadaşlar yukarıya çıkmışlardı. Onlar mahvoldular. Hem hayvan hem çoban. Koyun böyle toplu gelmeye devam ediyor. İsa'nın elleri üşüyor. İsa Bey, hava soğuk mu?
Hava soğuk, soğuk.
Yok, sıcak. Evet. Biz böyle gitmeye devam edelim.
Demirköy'ün tarafına gidiyor. Köpekler genelde böyle koyunların etrafında dönüyorlar.